Arkadaşlar ben şimdi namazımı kıldım. Baktım Yiğit yok. Ben onu fark ettim. Evin içine sağa sola baktım, Yiğit yok. Gündüz bir saat buraya çıktılar ya şuraya. Ben hepsini koydum diye biliyorum ama bende kafa kalmadı. En son yavruyu koydum, öyle hurda toplamaya çıktım. Hatta bir çuvala gittim. Sonra geldim. Sonra ikinci çuvala giderken yavruları buradan koydum. Hatta dışarıdan örttüm şu sinekliği. Yiğit yok. Hepsi var. Ben şimdi onu dışarı aramaya gideceğim. En son 4'te kapatmıştım. Saat 5.30 mu ne? Sağa sola baktım iyice az. Boş boşuna aramayayım diye. Ya Bulut yok bu. Yani ben hep Yiğit'in adımda aklımda kalıyor ya Yiğit'in. Ay kıza benzeyen Bulut vardı ya. Ay kızın oğlu, Yiğit'in kardeşi. Bulut yok. Bende kafa kalmadı arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbi. Her yere baktım ama. Çekirdeğin altına falan mı girdi? Bazı giriyorlardı. Yok. Ben ağır ağır sessizce arayayım, dışarı gideyim. Kuş odasına falan mı? Bazen dolap açıyorum, dolabın içine falan koşuyorlar. Bulut. Bulut. Ya dışarı salmayayım diyorum. Dün yağmurda çıkamadılar, kafayı yer gibi oldular. Şu bir iki saat şurada duruyorlar. Bulut geçse geçse, geçen gün de geçti. Şu bitişikteki duvara geçiyor. Allahümme salli ala seyyidina ve nebine. Delireceğim vallahi. Şuradan şöyle şu yan bahçenin duvarından yana geçiyor ama o terlikle de kayıyor.
Şu da şey, bunun yavrudan da belediyeye vermişler. Benimkilerin annesi bu işte. Tuna belli annesine benziyor. Kızım torunun nerede kızım? Anne bu camıma gelen ya. Torunun nerede? Bulut şuradan şöyle geçiyor buraya. Bulut, Bulut. Bulut. Bak şu benim kedileri döven kedi. Daha hocamdaki. Bulut, Bulut. Bulut. Ben videoyu durdurayım önce bir arayayım. Kedimi arıyorsun. Pis, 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 pis. Çocuklar alıyor ya. Dışarı çıkartıyor da çıkartıyor öyle Allah'ım ya. Hep beni buluyor ya Rabbi. Yok. O da gitti. Zaten ay kızın iki yavrusu kaldı. O da gitti. Ya dışarı sal öyle. Dışarı salma, yiyorlar birbirlerini. Hep bir benimkiler kayboluyor ya.
Allah'ım delireceğim ya Rabbi, delireceğim. Ne ölüsü var ne dirisi. Tövbe estağfurullah. Bir kere daha evin yanına kaçmıştı o ya. O yan yeşil binanın oraya. Orada bulmuştu. Şu kamerayı kapatayım da.